Şef Rarra.
Vay! Vanilyalı kek öyle ıslak ki ağzınızda eriyor.
Wow.
Ve mükemmel bir tadı var.
Lezzetli görünüyor.
Harika oldu.
Hı? Aman yarabbim. Anlatıldığı kadar iyi mi?
<laughs> Evet anneciğim.
<laughs>
Anne anne, böyle bir pasta yapabilir miyiz?
Evet.
Lütfen, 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 evet de ne olur anne. Lütfen.
Tamam.
Ha, gerçekten mi? Harika!
Aa, Rarra'cığım sakin.
Yaşasın! Pasta pişiyor.
<laughs>
Hı, hı. Evet. Şef Rarra hazır. Hadi anne.
Tamam.
<laughs>
Başlayabiliriz.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Bugün en lezzetli vanilyalı pastayı yapacağız.
Oo. Vay canına.
Bu da tamam.
Yakında pişecek.
Doğru. Fırına koyalım.
Ha?
Aa, Rarra, fırını getireyim tamam mı?
Evet evet anne. Anne, yumurtaları karıştırmaya yardım edebilir miyim?
Tabii ki de canım.
Harika. Aa, zor bir işmiş bu. Annem nerede? Fırını getirmesi çok uzun sürdü. O zaman kendim yapacağım. <laughs>
Şimdi biraz kabartma tozu koyuyoruz. Böylece kek güzelce kabaracak. Hadi bir miktar ekleyelim.
Bir miktar mı? Bu yeter mi ki? Ama daha fazla koyarsam o zaman pasta daha çok büyür ve kabarır. Biraz daha koyayım. <laughs> Sanırım yeterli.
Rarra. <laughs> Üzgünüm canım.
Anne, neden bu kadar uzun sürdü?
Tamam, hadi devam edelim.
Artık pasta hamuru hazır olduğuna göre vanilya özünü yaklaşık olarak...
Ha? Ha?
Komşumuz Beyza. Merhaba.
Ha? Ha. Annem Beyza teyzeyle sohbet ediyorsa bu bayağı uzun sürecek. Ha. Ha. Videoya göre konulacak vanilya esansı yaklaşık olarak... Aa, olabildiği kadar fazla olmalı diye düşünüyorum. <laughs> Ha, güzel kokuyor. Biraz daha koyalım.
<laughs>
<laughs> Beni mi bekliyorsun? Aa, dur bekle bekle.
Evet, devam edelim.
Nerede kalmıştık?
Yaklaşık 2 çay kaşığı kadar vanilya özü koyduk.
Hı.
Size tavsiyem çok fazla koymayın.
2 çay kaşığı mı?
Yoksa tadı acı olur.
<gasps> Acı mı?
Rarra. Bak kek hamurumuz hazır.
Evet, evet.
Hemen fırına koyalım ki pişsin.
<laughs>
Bismillah.
Bismillah.
Neden böyle oldu? Önce tadına bakalım. Bismillah. Estağfirullah.
Ha?
Neden bu kadar acı?
Acı mı?
Sadece 2 çay kaşığı vanilya koyduğumu sanıyordum.
Anneme doğruyu söylemeli miyim Anta? Rarra, cesur ol. <sighs> Anne, kekin acı olması benim yüzümden oldu.
Hı?
Çok sabırsız davrandım ve bu yüzden hamurun içine gereğinden daha fazla kabartma tozu ve vanilya koydum anne.
Hı?
Çok özür dilerim. Beni affedebilecek misin?
Oo.
Beni affet anne, lütfen.
<laughs> İlk kez pasta yapıyoruz. Başarısız olmamız sorun değil Ra. Sevgili canım kızım benim. Güzel olmasını istiyorsan mutlaka tarife uymalısın. Ve en önemlisi Ra, sabırlı.
Olmak.
Evet. Bana gerçeği söylediğin ve hatalarını kabul edecek kadar cesur olduğun için teşekkür ederim Rarra.
Evet anne.
Mükafat olarak başka bir pasta pişirmek ister misin?
Ha? Gerçekten mi anne? Tabii ki. Yay!
<laughs>
Ben yumurtaları karıştırmak istiyorum anne.
Tamam ama yavaşça karıştır.
Sakin ol, her şey güvende olsun. <laughs>
Dürüstlük bazen çok zordur ama dürüstlüğün vereceği rahatlık kesindir.
Anta, ister misin? Ha? Gerçekten istemiyor musun? Tamam. Öyleyse hepsi bana kaldı. <laughs> Leziz. Nom nom.
Arkadaşlar, videolarımızı beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizlere destek verdiğiniz için teşekkür ederiz.